Arkadaşlar selamünaleyküm. Murat abinin kanalına hoş geldiniz. Murat abinin kanalında bir evin önünde bahçe çekimi yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Murat abinin evin önünde neler var? Şöyle görüyorsunuz, aynı Türkiye gibi. Güller, biberler, börtlenler. Murat abi, börtlen değil mi bunlar? Evet, Murat abi de burada. El salla Murat abi. Adamın dibisin Murat abi. Evet, üzüm, mancarlar var. Ve Murat abi direkt hemen evinin önüne park ediyor. Mecbur öyle, kurallar öyle. Yoksa ceza yiyorsun. Murat abinin parkını park ettiğin zaman arkadaşlar ceza yiyorsunuz. <laughs> Kral adamsın Murat abi. Evet, çiçeklerine bakın. Böyle buradan böyle rampadan çıkıyorsunuz. Böyle hemen güllerle Murat abi bizi terasta karşılıyor. Şöyle buradan geliyoruz. Böyle buradan çıkıyoruz. Rampadan. Böyle Murat abiye geliyoruz. Hemen buraya Murat abinin burada şilti var. Şöyle göstereyim. Buraya kimse park edemiyor arkadaşlar. Yoksa cezası var. Burası Murat abiye özel. Murat abi arabanı da yakıyor. Evet Murat abi. Bu vlogu burada bitiriyoruz. Bir dahaki vlogu nerede yapacağız onu sen söyleyeceksin. Arkadaşlara selam olsun o zaman buradan.